Selam herkese. Bugün sizinle birlikte çok önemli bulduğum bir konu üzerine konuşacağız. Open source. Ayrıca bu videoda size Tuist'i anlatacağım ve bu tür projelere nasıl katkıda bulunabileceğinizi göstereceğim. Ben bugün ihtiyacım olan loglama şiddetini değiştirip sessize alabileceğim bir feature geliştirmek istiyorum. Ve GitHub üzerinden Tuist'in açık issue'larına baktıktan sonra bu konunun daha önce konuşulduğunu gördüm ve hemen kolları sıvadım. Öncelikle open source yani açık kaynak, herkesin bir projenin kaynak koduna erişebilmesi ve onu değiştirebilmesi, destek sağlayabilmesi anlamına geliyor. Bu, büyük toplulukların birlikte çalışarak mükemmel yazılımlar oluşturabileceği bir model. Açık kaynak projelere katkıda bulunmak, hem topluluğa destek olmak, hem de kendi becerilerinizi geliştirmek için harika bir yol. Peki neler yapabiliriz? İki türlü destek olabilirsiniz. Issue yaratıp feature veya bug bildirebilirsiniz. Veya aksiyona geçebilirsiniz. Listelenen issue'lardan birini seçip, mesela burada Tuist'e özel Good First Issue label'ı var. Bunu aratıp onun için geliştirmeyi yapabilirsiniz. Ben de şu anda loglama seviyesini değiştirip istediğim zaman silent yapabilme issue'sunu aldım. Projeyi lokalime çektim. Tuist'i de Tuist ile yazdıkları için Tuist Generate diyerek projeyi ayağa kaldırdım. Tuist'e destek için en azından Tuist'i ayağa kaldırmak, Tuist bilmek şart. Ardından geliştirmemizi yapıp Tuist'in hazırladığı nasıl contribute edilir metnini okuyup adımları gerçekleştirdikten sonra pull request'imizi oluşturdum. Core developer'ların onayını sunuyoruz. Bizim bugünkü odak noktamız Tuist. iOS projelerini ölçeklenebilir, kolayca yönetebilir, P B X projelerinizi ortadan kaldırıp hiç conflict yememenizi sağlayan bir tool. Yani Xcode'a steroid basabilirsiniz. Günaydın, doğdu güneşim ve masama oturup bir kahvemi alıp çalışmaya başlayabilirim. Ama önce setup'ımı ayarlamam gerekiyor. Dün YouTube'da bir vlog izlerken bu dans eden kedi animasyonunu çok beğendim. O yüzden çalışmaya başlamadan önce bunu cihazıma hemen göndereceğim. Çalışmak için bilgisayarı açıp nerede kaldığımı anlamaya çalışırken dün bütün günümü evde geçirdiğimi hatırladım. Ve dedim o zaman bugün dışarı çıkıp en azından daha farklı bir ortamda, daha ilham verici bir yerde olmak istedim.
Tuist ile modüler projelerinizde dependency kolayca yönetebilir, cache yönetimi ile build time'ınızı düşürebilirsiniz. Dependency tree'yi analiz edip sorunlarınızı kolayca bulabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediysen bir haberim var. Mentörlük programı başlatıyorum. Good First Issue'lardan birini seçip geliştirme yapıp Tuist'e katkı sağlamanızı istiyorum. Destek sağlayan herkese birebir görüşme sözüm olsun. Mentörlüğe başvurmanın ilk şartı contribute yapmanız. Sayı beklediğimden çok olursa destek veren herkese bir mentor bulmak için uğraşacağım. Her türlü sorunuzu veya yorumunuzu bekliyorum. Takıldığınız bir yerde ve nasıl contribute yapabileceğinizi bulamadığınız bir yerde Swiftliyoruz kanalında aşağıya link bırakıyorum. Tuist kanalı üzerinden bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.